Merhaba sevgili yaylar ve yükselen burcu yay olanlar, Aralık ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Ateşten bir gömlek dediğim Aralık ayı için oldukça sıcak gündemlere sahip bu aya giriş yaparken, kolektif bazda bu kadar güçlü etkileri barındıran bir aya giriş yaparken peki sizin burcunuzu bu ay neler bekliyor? Siz nelerle karşı karşıya kalacaksınız? İşte tüm bu detaylar için videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve videoyu beğenmeyi ve tabii ki çok değerli, kıymetli yorumlarınızı videonun altına bırakmayı lütfen ihmal etmeyiniz. Ki ben bu video yorumları okuyorum. Ee, bana soru sorabilirsiniz, fikirlerinizi beyan edebilirsiniz. iki bin yirmi beşten neler bekliyorsunuz, bunlarla ilgili de e, yorumlarınızı videonun altına yazabilirsiniz. Evet, Yay burcunda, yani sizin burcunuzda bir yeni ay ile Aralık ayına başlıyoruz ki bu yeni ay ile birlikte gerçekleştirmek istedikleriniz, hedefleriniz, hayalleriniz, yapmak istedikleriniz noktasında cesaretlendiriliyorsunuz, destekleniyorsunuz. Bu cesaretle birlikte yeni adımlar atabilir, daha güçlü enerjilere e, başlayabilir, istedikleriniz doğrultusunda harekete geçebilirsiniz. Yalnız burada bu yeni ay Antares'le birleştiği için ve Satürn'den bir dik açı aldığı için yapacağınız adımlarda birazcık daha zamana ihtiyacınız olabilir. E, bazı sıkıntılar çıksa da bunları çözerek ilerleyebilirsiniz. Bu anlamda da e, destekleniyor olacaksınız. Aynı zamanda Merkür sizin burcunuzda retro harekette şu an. Ayın on beşinde retro bitiyor, on yedisinde durağanı bitiyor. O yüzden bu anlamda biraz kendinizi anlatırken iletişimsel bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. İstediklerinizi, e, üstünden yani yapmaya çalışırken birazcık daha üstünden üstünden geçmek durumunda kalabilirsiniz. Kendinizi tekrar tekrar anlatmak durumunda kalabilirsiniz. Özellikle ilişkinizde yaşadığınız eşiniz olabilir, ilişkiniz olabilir, flörtünüz olabilir ya da ortaklı bir iş yapıyorsunuzdur, bir ortak ilişkiniz olabilir. Bu ilişkinizde kendinizi tekrar anlatmak, tekrar tekrar anlatmak durumunda kalabilirsiniz. Birazcık duyguların size fazlaca tepkiler verildiğini düşünebilirsiniz. Bunun yanlış olduğunu anlatmak durumunda kalabilirsiniz. O yüzden böyle bir arada çatışmalar, ufak tefek şeyler olabilir. Bu ay bu çok hakim. E, çünkü Merkür-Jüpiter karşıtlığı da yaşayacağız hem dört Aralık'ta hem yirmi yedi Aralık'ta. O yüzden bu anlamda birazcık daha duygularınızı ifade ederken, kendinizi anlatırken tekrar tekrar üstünden geçmek, e, bazı çatışmalar içinde girmek durumunda kalabilirsiniz. altı Aralık'ta Mars Aslan Burcu'nda retro hareketine başlayacak ki bu da özellikle yurt dışı alanda e, faaliyet gösteriyorsanız, çalışıyorsanız burada birazcık daha sıkışmak, burada birazcık daha işlerin istediğiniz gibi gitmemesi söz konusu olabilir. E, hukuksal bir mücadele başlatmak gibi bir düşünceniz varsa işte Mar- burada Mars'ın Aslan'daki retrosu bu biraz size sıkıntı verebilir. Çünkü e, Mars Retrosu'nda bir e, işe başlandığı zaman kim o kavgayı başlatıyorsa o kaybeder. O yüzden eğer hukuksal bir mücadelenizi başlatmak gibi bir durumunuz söz konusuysa bu Mars, Mars'ın Aslan'daki e, retrosunu geçmesi, sonra belli bir süre sonra Yengeç'e geçecek. O yüzden bu süreci geçirmenizi, e, Mars retrosunu hatta mümkünse Şubat sonunda bitiyor. O zamana kadar bu süreci geçirmenizi tavsiye ederim. Tabii herkesin haritası kendine özeldir. Bir danışmanlık alarak da bu anlamda da ilerleyebilirsiniz. Aynı zamanda e, bu arada bir vize başvurunuz varsa bunun reddedilmesi ya da tekrar üstünden geçmeniz gerekebilir işte gibi durumlar söz konusu olabilir. yedi Aralık'ta Venüs Kova burcuna geçecek ve Plüton'la bir kavuşum yapacak. O yüzden böyle yakın çevrenizde keyifli zamanlar geçirmek, keyifli seyahatler planlamak, işte yazım, yayıncılık gibi işlerle uğraşıyorsunuz. Buradan kazançlarınızdaki artışların söz konusu olması, sosyal medyada daha aktif olmak, sosyal medyada online bir satış pazarlama işi yapıyor olabilirsiniz. Bunlarla ilgili kazançlarınızda artışlar gibi durumlarda yine söz konusu olabilir. on beş Aralık'ta İkizler Burcu'nda bir dolunay olacak ki bu da sizin e, ilişkiler, eşiniz, ortaklaşa kazanımlar, mahkemeler gibi alanlarda bir şeylerin sonuçlanmasıyla ilgili gündemler olabilir. Yani e, uzun zamandır birisiyle konuşuyorsunuzdur. İşte o on beş Aralık'tan sonra artık bunun adını koyabilirsiniz ki burada Merkür de bitiyor. Bence e, artık adım atabilirsiniz. E, ya da ilişkiyle ilgili bir sorun vardır. Bunu bir çözüme kavuşturabilirsiniz. Ortaklaşa bir e, iş planlıyorsunuz. Bunun için bazı e, sonuçlarını, adımları attıysanız bunlarla ilgili sonuçları görebilirsiniz. Bir mahkemenin sonuçlanması gibi bir durum yine söz konusu olabilir. yirmi bir Aralık'ta Güneş Oğlak Burcu'na geçecek ve otuz bir Aralık'ta Oğlak Burcu'nda bir ikinci, yani Aralık ayının ikinci yeni ayı gerçekleşecek. Yılı Oğlak Burcu'ndaki yeni ayla kapatıyor olacağız. O yüzden sizin parasal anlamda ayın yirmisinden sonra oldukça desteklendiğiniz bir zaman oluyor. Parasal kazançlarınızın artması, bunlar için sizin harekete geçmeniz, daha önce harekete geçtiğiniz sonuç konuların sonuçlarını alarak kazançlarınızda artışların olması. Yani işte bir iş değiştirmiş olabilirsiniz, bir iş değiştirerek kazançlarınızı arttırabilirsiniz, işte bir iş kurmuşsunuzdur, bundan bir yatırımınızdan bir sonuç alabilirsiniz gibi parasal kazançlarınızın daha artacağı, bu anlamda daha çok destekleneceğiniz bir zamana giriş yapıyorsunuz. yirmi beş Aralık'ta yılın ikinci Jüpiter-Satürn karesi gerçekleşecek. E, o yüzden İlki Ağustos ayında gerçekleşmişti. Üçüncüsü de iki bin yirmi beş yılında gerçekleşecek. Yani Ağustos ayında gerçekleşen bir Ağustos'a gidip geç yaşadıklarınıza bir bakabilirsiniz. İlişkiniz ve aileniz arasında birazcık daha kalacağınız, burada sorunlar ya da evde yaşadığınız sorunların, aile büyükleriyle yaşadığınız sorunların ilişkinize yansıması, onların daha fazla ilişkinize karışması ve olayların daha büyümesi gibi durumlar söz konusu olabilir ya da bir Siz bir değişiklik, evle ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsunuzdur. İşte hayatınızdaki kişi buna engel oluyordur. Bununla ilgili böyle yaşayacağınız bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Hepiniz için çok keyifli bir ay olsun sevgili yay burçları.